Geldik altıncı günün soru çözümüne arkadaşlar. elli bir günde T Y T Kimya Kampı dedik. Bakın sizlerden e, rica ediyorum, ne olursunuz ödevleri böyle günü gününe yapın arkadaşlar. Sistemli bir şekilde bakın, çok fazla zaman harcamanıza gerek yok. Yarım saat bir saat uğraşsan bizimle, e, bir de videoları izlesen ekstradan, yani yarım saat bir saat dediğim ekstradan yarım saat bir saat şu ödevleri falan yapsan, e, tekrarlarını yapsan sana fazlasıyla yetecek. Fullleyeceksin inşallah. Biz kendimize inanıyoruz. Tamam mı hocam? Şimdi neredeyiz? Soru çözümündeyiz. Arkadaşlar sayfa otuz altı üçdörtbeş yayınları T Y T Kimya Soru Bankası otuz altıncı sayfada atom modelleri bölümünden iki tane test var. O atom modelleri bölümünde bu iki tane testten karışık sorular çözeceğim ben. Çok uzun olmayacak soru çözüm videomuz yine. Yaparsınız kolay kolay. Benim öğrencim var ya. Benim öğrencim yapar, ben inanıyorum öğrencime. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki yukarıdaki görüşler hangi atom modeline aittir? Hocam elementler atom adı verilen son derece küçük, içi dolu, parçalanamayan küre deyince aklıma ne gelecekti zaten? Dalton gelecekti. Bir elementin tüm atomları birbiri ile tamamen aynı, yanlış da olsa Dalton bunu söylüyordu. Farklı elementlerin atomları da birbirinden farklıdır arkadaşlar. Burada doğru cevabım Dalton atom modeli demiş oldum. Şimdi hepsini çözmeyeceğim, karışık çözeceğim ama mesela bakalım. Dalton atom modelinin varsayımları yasalarından hangilerini destekleyerek açıklar? Arkadaşlar üçünün de olduğunu söylemiştik. iki saat öncesine git. Bunları izah ettik. Kütlenin korunumu dedik. Sabit oranlar dedik değil mi? Sabit oranlar kime aitti? E, Proust'a aitti. Değil mi? Kütlenin korunumu Lavoisier'e aitti. Kimyanın babası. Değil mi? E, katlı oranlarda Dalton kendi oluşturuyordu zaten. Bakın ya bu kadar arkadaşlar ya. Bak bir kaynak bitecek. Bu kamp bittiğinde bir kaynak bitecek ya arkadaşlar. Var ya dilimde tüy bitti ya. Bak şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Thomson modeline ait değildir diyor. Hocam atomlar yaklaşık çapı on üzeri eksi on metre olan içi dolu nötr e, kürelerdir. Arkadaşlar bir metre on üzeri iki santimetre. O zaman şöyle biz maddede şöyle yazmıştık. Senin elindeki notlarda şöyle, şöyle yazıyor. on üzeri eksi sekiz santimetre yazıyor. Kaç metre yapar? Bunu bazen farklı görürsünüz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığında on üzeri eksi sekiz bölü on üzeri ikiden on üzeri eksi on metre olduğunu görürsün. Yani oradaki on üzeri eksi sekiz santimetre buradaki on üzeri eksi on metre yapıyor. Bu doğrudur. Atomun çekirdek dışında kalan çok büyük bir kısmı boşluktur diyor arkadaşlar. Boşluk mu? Hocam boşluktan kim bahsediyordu ya? Rutherford bahsetmiyor muydu çekirdekli model? Rutherford. Ya Thomson modelinde hocam çekirdek var mı? Bu Rutherford'da var. Yani bu yanlış hocam. Thomson'a göre soruyor. Thomson neydi? Thomson içi dolu küre. Kato, e, Crookes'un katot ışınları tüpüne bakıyordu. Artı yüklü homojen bir tabak içerisinde eksi yüklerin üzümlü kekin üzümleri gibi bulunduğunu söylüyordu. Diğer maddeleri de okuyalım tekrar olsun. Artı yüklü protonlar ve eksi yüklü elektronlar küre içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Atomda pozitif yüklere eşit sayıda negatif yük bulunur.
Elektronların kütlesi atom kütlesinin yanında ihmal edilecek kadar küçüktür diyor. Böyle olduğunu söylüyorduk arkadaşlar. Tamam. Hocam sana bıraktım dördü. Kolay o soru yaparsın. Thomson'ı çözdük. Geçtim. Şöyle birazcık farklı çözelim ya. Her modelle alakalı çözmek istiyorum. Bak geldim altıncı soruya. Gördün mü? Yukarıdaki cümledeki boşluklar aşağıdaki ifadeler ile doldurulduğunda hangisi açıkta kalır diye sormuş. Hocam bin dokuz yüz on birde radyoaktif bir kaynaktan nokta nokta radyoaktif bir kaynaktan çıkan pozitif yüklü bilmem ne ışınlarını çok ince levha deyince aklıma kim geliyordu zaten ya? Rutherford geliyordu hocam. Rutherford, tamam mı? Hepsini yazmıyorum arkadaşlar. Radyoaktif bir kaynaktan çıkan pozitif yüklü alfa ışınlarını çok ince altın, inceltilebildiği için altını kullanıyordu zaten. Zengin olduğu için değil, değil mi arkadaşlar? Üzerine göndermiş ve bu ışınların çok büyük bir kısmının arkadaşlar böyle devasa, yani büyük bir kısmının dümdüz gittiğini, yani atomun devasa boşlukları olduğunu arkadaşlar bize söylüyordu. E, levhadan transit geçtiğini, dümdüz gittiğini, çok az kısmının ise sapmaya uğradığını veya geri döndüğünü gözlemlemiştir. Geri dönen ışından çekirdek olduğunu anlıyorduk zaten. Burada A yok arkadaşlar. Tamam. Devam ettim. Bakın devam ediyorum. Yine Rutherford'la alakalı bir soru. Rutherford'un alfa ışınları deneyinde, e, alfa ışınları ile yaptığı deneyinde yukarıdaki sonuçlardan hangileri çıkarılamaz diyor. Hocam alfa ışınları deneyinde hatırlarsak böyle hani şurası şey olsun, altın levha olsun. Birçoğu dümdüz gidiyordu. İşte boşluklu yapıydı. Bir, bir kısmı sapıyordu. Hocam değil mi? Ee, bir kısmına çarpıp geri dönüyordu. Yani öyle düşün. Atomdaki pozitif yüklerin tamamı çekirdek adı verilen yoğun ve çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Arkadaşlar geri dönen ışın bize çekirdeğin olduğunu söylüyordu. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atom kütlesinin yaklaşık yarısına eşittir diyerek ne yapıyordu hatta nötronları bulmuyordu da. Kim ne yapıyordu hocam? Öngörüyordu değil mi? Öngörür. Nötronları bu şekilde öngörüyor. Doğru, bu sonucu çıkartabilirim. Nötr bir atomda proton sayısı nötron sayısına eşittir. Hocam nötron var mı? Proton sayısı elektron sayısına eşittir. Bakın bütün modellerde artı yükler eksi yükler eşit. Yani protonlar elektronlar eşit. Proton elektron olan bütün modellerde. Dalton yok ama. Dalton'da proton elektron yok çünkü. Ama burada nötron daha bulunmamış ki arkadaşlar ya. Öyle şey mi olur? Burada ne olacak? Çıkarılamaz dediği için C'yi ben çıkartamam. Yalnız üç demek doğru olmaz. Hocam var mı sıkıntı? Var mı sıkıntı? Canlarım benim. sekizinci soruya geldim.
Yukarıdakilerden hangileri Rutherford atom modelinin eksiklikleri arasındadır? Bak. Negatif yüklü elektronların pozitif yüklü çekirdeğe neden yapışmadı? Yani artı eksi birbirini çekmeden o elektronlar çekirdek çevresinde nasıl duruyor? Bunu söyle Rutherford. Ey Rutherford. Neyse arkadaşlar, oralara girmiyorum. Pozitif ve negatif yüklerin atomda homojen olarak dağıldığını söylemesi ve yüksüz taneciklerden hiç bahsetmemesi. Ee, hocam bu Rutherford'un eksiklikleri değil. Rutherford onu söylüyor. Pozitif ve negatif yükler atomda homojen olarak dağılır demiyor ki yani. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Bu Thomson atom modelinin eksikliği. Atomdaki elektronların hareketlerini ve atomların yaydığı ışınların spektrumlarını açıklayamaması. Evet, bu Rutherford'un eksiklikleri arasındadır. Bu karakteristik dalga boylarını açıklayamıyordu. Kim açıklıyordu bunu? Bohr. Hidrojenin emisyon spektrumunu açıklıyordu. Hocam Rutherford'un eksiklikleri arasında bir ve üç diyebiliriz arkadaşlar. Pozitif ve negatif yüklerin atomda homojen olarak dağıldığını söylemesi bu Thomson'ın eksikliğidir. Thomson'ın ayıbı diyoruz arkadaşlar ama ayıp olmaz. Öyle şey mi olur ya? Onlar olmasaydı e, bu şekilde olmazdı. Hadi gelin Bohr modeliyle alakalı da test ikiden bir soru çözelim. Bak ben çözdüm diye sen Celal Hoca çözdü benim çözmeme gerek yok deme. Otur bir daha çöz bunları. Şıklara bakmadan, böyle seçeneklere bakmadan, doğru cevaba bakmadan bunları bir daha çöz. Tamam. Hocam Bohr atom modeliyle ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Bak her yörünge K, L, M gibi ya da harf sayılarla gösterdiğimiz bir, iki, üç gibi sayılarla gösterdiğimiz bir n değeri olan e, n değeriyle gösterilir. Yani bir yörüngeye atomun çekirdeği var. Elektronları böyle sembolik olarak yörüngelerde gösteriyorduk arkadaşlar. Bunlara n eşittir bir, n eşittir iki, n eşittir üç gibi sayılar verebilirdik. K, L, M, N gibi harfler de verebilirdik. Bu doğrudur. Yüksek enerji düzeyinde bulunan bir elektron düşük enerji düzeyine inerse arasındaki enerji farkına eşit miktarda foton yayar. Yani şu uyarılmış haldeki bir elektron geri döndüğünde, hani ben bunu enerji verip uyarmıştım ya, o aldığı enerji kadar ne yapar arkadaşlar? Dışarı ışın yayar demiştik. Dolayısıyla bu doğrudur. Atomdaki elektron çekirdeğe en yakın olan yörüngede n eşittir birde bulunur. Ee, bu yörünge en düşük enerji düzeyi, yani uyarılmış hal mi? Hocam uyarılmış hal demek yanlış olmaz. Yani bu çekirdeğe en yakın düzeyde bulunan elektron temel haldedir. Tamam ama şeyde temel hal dedik. Ama şeyde bir sıkıntı yok bak, düşük enerjilidir yani. Çekirdeğe en yakın hal en düşük enerjili hal. Tamam mı hocam? En düşük enerji dedim. Tabi bir yandan da ekrana bakıyorum. Ekranı kontrol ediyorum arkadaşlar. Ee, ekrandan çıkmasın yazdıklarımız diye. Ne olmuş oldu? Bu da doğru olmuş oldu. O zaman ha, uyarılmış hal dedik, yanlış olmuş oldu. Ne doğrusu hocam? Yanlış. bir ve iki C seçeneği doğru seçenek demiş olduk sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. elli bir günde T Y T Kimya kampına bütün hızımızla devam ediyoruz. Bunu yaparsın ya.
Bunu yaparsın. Veyahut da ben mi yapayım? Dur yaptım hadi bakın bak. Bohr atom modeline göre yukarıdaki boşluklara gelmesi gereken uygun ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bir atomun elektronları en düşük enerji düzeyinde bulunmak ister. Bu düzeye ne deriz biz? Temel hal deriz arkadaşlar. Temel hal. Yani bir atomun artı yüklü çekirdeği var. Elektronu ne yapmak ister? Çekirdeğe en yakın temel halde olmak ister. Bir atomda dışarıdan enerji verile bir atoma dışarıdan enerji verilerek elektronun daha yüksek enerji düzeyine geçmesine verdim baba enerji absorpsiyon yaptı diyorduk buna. Uyarılmış hale geçiyor değil mi hocam? Bu uyarılmış hal kolay ya. Temel hal uyarılmış hal hocam. iki de ne olacak? Uyarılmış hal denir buraya. Uyarılmış hal denir. Bir atoma dışarıdan enerji verilerek elektronun daha yüksek enerji düzeyine geçmesine dedik. Var mı sıkıntı canavarlar? Ya bu kadar işte arkadaşlar, daha ne ya? Hadi bakalım. Hadi bunu da yaptım bak, üçüncü soru. Bakayım daha var mı? on bir dakika olmuş. Bohr atom modeliyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir atomdaki elektronlar çekirdekten belirli uzaktaki dairesel yörüngelerde bulunur. Yörünge diyen adam kimdi? Bohr'du. Bir atomdaki elektronlar en düşük enerji düzeyinde bulunmak isterler diyor. Bir atomdaki elektronlar en düşük enerji düzeyinde bulunmak isterler. En düşük enerjili olmak isterler arkadaşlar. Tamam mı? Doğrudur. Elektronların çekirdek etrafında bulunmaları elektron bulutu modeliyle açıklanmaz ki arkadaşlar ya, bu yanlış. Elektron bulutu ne biliyor musun arkadaşlar? Orbitaller. Hani elektronların bulunma ihtimalleri yüksek bölgelerde biz elektronlara konum belirtemiyorduk Heisenberg belirsizlik ilkesi gereği, hatırlıyor musun? İşte hocam elektron bulutlarıdır bu orbitaller. Dolayısıyla hocam Bohr bunlardan haberi yok. Bohr elektrona direkt konum belirtiyor. Yörüngelerde bulunur. Yani burada neyle açıklanır? Yörüngeyle açıklanır Bohr'a göre. Tamam? Bohr'a göre yanlıştır diye soruyor soru. Bak çekirdekten uzaklaştıkça yörüngenin ve elektronun enerjisi artar. Çekirdekten uzaklaştıkça enerjilerin, e, yörüngelerin enerjisi artıyor demiştik. Her yörüngenin belirli bir enerjisi vardır ve elektron bulunduğu yörüngenin enerjisini alır arkadaşlar. Bu da doğru olmuş oldu. Tamam mı? Dördü de sana bıraktım. Kolay. Kolay, onu yaparsın direkt. Arkadaşlar beşinci sorumda yapıyorum. Modern atom teorisiyle alakalı bir soru. Burada kalıyorum. Yarın inşallah diğer videomuzdan, e, yedinci günümüzden dile kolay arkadaşlar. Bakın artık Ağustos'un sonu geldi. Bu sonbahara giriyoruz. Yeni bir sene, yeni bir heyecan. İnşallah sizler için çok güzel olacak. Arkadaşlar bakın yukarıdakilerden hangileri Bohr atom modelinin eksiklikleri arasındadır diyor. Elektronun dalga tanecik karakterini hesaba katmaması.
Yani hocam de Broglie'yi hatırlıyor musun? De Broglie elektronlar hem dalga hem tanecik özelliği gösterir diyordu. E doğru yani Bohr bunu bilmiyor daha o dönemde yani. Bunu hesaba katmıyor. Elektronları tanecik gibi düşünüyor. Tanecik gibi düşünerek Bohr ne diyor hocam? Elektronlar aha burada yörüngededir diyor. Tanecik gibi düşünüyor ama aslında o tanecik gibi bile değil elektron dediğimiz şey yani. Dikkat et, tamam mı? Hocam bunun eksiklikleri arasındadır yani dalga tanecik ikilemini dikkate almaması Bohr'un eksikliğidir. Tek elektronlu taneciklerin spektrumlarını açıklayabilirken birden fazla elektronlu taneciklerin spektrumlarını açıklayamaması. Doğru, çok elektronlu sistemleri de açıklayamıyor. Denklemlerle deneysel sonuçlar uymuyor demiştik arkadaşlar. Bir elektronun tek boyutlu sabit bir yörüngede bulunduğunu kabul etmesi, tabii ki de bu gerçekte orbitallerde yer alır. Bu da Bohr'un bir eksikliğidir arkadaşlar. Yani biz gerçekte yörüngede elektron tanecik gibi dönüyor diyemeyiz. Orbitallerde bulunma ihtimali olan yüksek bölgelerde elektronlar olabilir diyebiliriz. Tamam mı? Bunu demek o şekilde demiş oldum arkadaşlar. Tamam, modern atom teorisi de çözmedim. Hadi onu da çözeyim. Şu dokuzuncu soruyu çözeceğim arkadaşlar. Modern atom teorisi de. Modern atom teorisi ile alakalı çözmedik. Bir de onu çözelim. Videomuzu bitirelim artık. Modern atom teorisi ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bir elektronun yörünge üzerindeki konumu ve hızı aynı anda kabul e, aynı anda tespit edilemez diyordu. Doğrudur arkadaşlar. Elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelere orbital denir demiştik. Schrödinger dalga denklemleriyle bunları bizlere bulmuştu bu orbitalleri. Elektron bulutlarıydı bunlar arkadaşlar. Elektronların çekirdek etrafında bulunmaları elektron bulutu modeliyle açıklanır. Modern atom teorisine göre böyle orbitallerle açıklanıyor. E seçeneği doğru seçenek demiş oldum. Hadi gelin beraber ne yapalım? Bugünü de işaretleyelim arkadaşlar. Hocam ilk satırın sonuna gelmek üzereyiz. altıncı günde sabahki videomuzda atom modellerini beraber inceledik arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? İkinci videomuz soru çözüm videosunda yaptık. Geriye ne kaldı? yedinci gün kaldı. Yarın atomun yapısıyla beraber arkadaşlar ne yapacağız? Görüşeceğiz. Yarına kadar sen ne yapıyorsun? Tekrarlarını yapıyorsun. Konularını unutmuyorsun. Dediğim gibi bir saat iki saat bunlara ayırman yeter. Çözmediysen de bak ne yap? Hemen videodan sonra bir şöyle bir soluklan. Git bir elini yüzünü yıka. Otur şu iki testi çöz. Böyle gıdım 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 gıdım. Tabi genel tekrarlarla beraber ne yap? Şu konuları bitir. Zor bir şey yok. Kimyayı yapabilirsin. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.